Bir güzel birlikte biz bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Biz bir kere bunu oynamıştık arkadaşlar. Bir kere ben onun videosunu çekmiştim arkadaşlar. Şimdi bir daha bu oyunu çekmesini istiyordunuz. Çekeceğim. Bakın arkadaşlar, bakın bakın. Bakın bak bakın. Benim bir sürü karakterim geldi. Hangisi güzelse like atın. Bu güzel mesela. Neyse şimdi oyuna başlatacağım ben. Şöyle oyuna başlatalım. Tamam. Başladı. Bakalım çık kim çıkacak oyunda. Çıkar. Oğlum. Bir kel bir adam. İşte. İşte.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar.
Beşiktaş geliyor.
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı.
Başlasın. Evet, evet.
İlk tercihi süper güç oldu.
Hayır.
Kaleden dumanlar çıkıyor.
Oha. Süper gücüsü.
Füze gibi bir gol. Attı. Gol, gol kafayla. Yok bir gol.
Yok böyle gol mü? Yani.
Süper güçler tükendi.
O git ya.
Bakalım şimdi neler olacak? Topu sektiriyor. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak
Bak bak şimdi. Ne oldu?
alta doğru vurdu. Etti. O kadar kolay değil dedi.
Aşağı bakın ben.
Kafayla gol geldi.
Bak bak.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Kendi kalesini yuvarladı. Bak. Kalesini atar.
Evet, atak başlıyoruz. Ağlarda.
Gol, ben iki kere gol attım. Evet. Çılgınımız.
Kafasında rakibin gelmesini bekliyor.
Hadi çılgınımız.
Bozacak. Kafayla topu uzaklaştırdı. Savunmaya çekildi.
Bak bak bak.
Gol, gol, gol.
Bak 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 bak.
Maçta son anlar.
Bana gol atıyor bak bak. Oğlum ne biçim adam? Aa maç durdu.
Taktiksel olarak güzel bir maç vardı.
Ev sahibi olmak için yapmanız gereken tek şey oturduğunuz yerden ev şubeye girmek. Hemen tıklayın. Hayaliniz
Bu son maç sona erdi.
Şöyle yatalım.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Yükseldi.
Şöyle şöyle.
Bakalım kim vuracak?
Bak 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 bak.
Kafayla şut. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Vücudunu siper ediyor adeta. Sezon biterken çok önemli.
Şöyle at.
Çok fazla savunmada kalıyor. Maalesef kendi kalesine gol attı.
Şımartacak beni bu ha. Bak.
Çivi gibi çaktı. Top sürerek gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Top alev aldı. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Golü üstten arıyor. Ağları deldi.
Ben de video çekince böyle oluyor. Allah.
kırk beş saniye. Bir kafa ve gol.
Güzel bir video çekeyim ya. İnşallah.
Saha er meydan oldu.
Bak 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 bak.
Mükemmel bir
Ya bana gol atıyor ya. Ağzını ağzını sıçacağım.
ağlar oldu. Gol, gol, gol.
Ben gol attım. Şimdi al sana.
Maçta son düzlüğe girildi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bunu da kurtardı. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Topu kendi direğine çarptırıyor. Şimdi son on saniye. Direğe çarptı. Direğe vurdu.
Ya iyi.
Maç sona erdi. Bol gollü bir maç oldu.
Lan gole gole maç oldu diyor bile ya. Salak ya.
It looks like another application is using the mic. Please close it, then try again.
Arkadaşlar yanlışlıkla yaptım arkadaşlar çünkü. Kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşça kalın. Bye bye.